Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emir, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bugün sizlerle yine efsane bir videoyla geldim arkadaşlar. Ne zamandır video gelmiyor bildiğiniz üzere. Bu videonun hatırına böyle bir güzel bir like gelir mi be kankam? Bir like at, bir de abone ol be kankam. Yani paralı değil kanka, bir abone ol, sen beni sevindirsin be kanka. Neyse arkadaşlar, direkt videomuza geçelim. Videomuzun konusu en iyi ekran kaydedici abi. Dahili ses, normal mikrofon falandır filandır. En iyi ekran kaydediciyi sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. En iyi ekran kaydedici hangisidir? Videoyu dikkatli bir şekilde izlerseniz, hiçbir hata yapmazsanız, benim gibi kaliteli bir video çıkartmak istiyorsanız bunu yapın arkadaşlar yani. Direkt videomuza geçelim o zaman. Kısa bir video olacak. Direkt anlatacağım, geçeceğim yani. Bir like atarsan beni sevindirsin kanka. Let's go. Ekran kaydedicimizin ismi arkadaşlar. Ekran kaydedici şu uygulama bak. Şu uygulama şöyle üstüne bir tıklayalım. Ekran kaydedici Google Play Store'a bak. Giriyoruz şuraya, tamam mı? Google Play Store'a girdin mi? Buraya yazıyorsun ki mavi ekran kaydedici. Buraya tıkladığın zaman da burada belirleyecek arkadaşlar direkt. Buraya ekran kaydedici yazdığında biraz iki harf sildikten sonra bak görüyor musun? Ekran kaydedicisi, ekran kaydedicisi direkt çıktı arkadaşlar. Bunu direkt indiriyorsunuz. İndirdikten sonra bazı onaylar var. Onayları onayladıktan sonra ekran kaydı girip ayarlarını yapıyorsunuz arkadaşlar. Ayarları nasıl mı? Benim ayarların hepsinin aynısını yaparsanız ve sesli video çekmek istiyorsanız, benim gibi mikrofonla sesli video çekmek istiyorsanız şu ayarları yapacaksınız arkadaşlar. Kayıt önce geri sayımı diyor. Bu önemli değil. Bu hani e, videoya giriş saniyesini falan hesaplıyor. Kayıt motoru kare hızını yüksekte kullanırsınız, daha kaliteli bir video çıkartırsınız arkadaşlar. Sihirli buton, şu kırmızı bir tane buton var burada, görüyor musunuz bilmiyorum, o işe yarıyor. Durdurma seçeneklerini boş verin. Bunlar önemli değil. Bunlar videomuzda önemli değil arkadaşlar. Çözünürlüğü en önemli şeyimiz arkadaşlar. Çözünürlüğü geliyorsunuz buradan ekran çözünürlüğünde kullan yapıyorsunuz. Ben şu anda bu kayıt programında e, video çektiğim için e, bir saniye yataydaymış bu bu arada. İnşallah bir sorun olmaz arkadaşlar. Sorun olursa da idare edin. Bak yönlendirmeyi yatay almışım. Ee, inşallah bir sorun olmaz arkadaşlar. Neyse. Ee, kalite kalitesi diyor. Bak altmış M P P S, yani en kaliteli şekilde videoyu çekiyorum ben şu anda size. H D'de yani en kaliteli şekilde. Kare yazı yüksekte. Benim telefonum yüz yirmi hertz bir ekrana sahip olduğu için istersem yüz yirmi hertz'de çekerim ama istersem altmış F P S'de çekerim. Çünkü ben şu anda neden altmış F P S'de çekiyorsun diye sorarsanız ben ekranı altmış hertz'de kullanıyorum arkadaşlar şu anda. Ee, sesi kaydet dediğiniz anda e, burada sesi kaydetmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Ben şu anda videodayım değil mi? Aynen videodayım. Sesi kaydetmiyor. Oyunun sesini kaydetmiş oluyorsunuz. Ses kalitesini en yüksekte kullanırsanız böyle e, silah sesleri daha kaliteli bir şekilde çıkar arkadaşlar. Ses örnek hızını en yüksekte kullanmanızı tavsiye etmem. Bir altta kullanırsanız sesiniz daha net çıkar arkadaşlar. Ses kanalı e, bunu da kullanıyorum. Neden bunu da kullandığımı bilmiyorum. Ne işe yaradığını da bilmiyorum arkadaşlar. Ses kaynağı.
Mikrofonu basarsanız sadece mikrofonunuzun sesini alır, oyunun sesini almaz. İşlenmiş RAW'a basarsanız mikrofonun sesinizi alır ve e, oyunun sesini de alır. Ses performansına basarsanız oyunu en performanslı, en güzel bir şekilde sesini alır. Dahili sese basarsanız sadece oyun içi sesi alır. Başka hiçbir sesi almaz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ses kodlayıcı bunlar önemli şeyler değil. Ee, banner'dır, banner'dır. Bu kadar arkadaşlar. Video kayıt programımız bu kadar arkadaşlar. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Şöyle P U B G Mobile'imize girelim. Bir iki vuruş yapalım. Şöyle bir artistik yapalım. Bu kadar arkadaşlar. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Ee, daha güzel böyle videolar gelmesini istiyorsanız bir tane de like atarsanız e, beni mutlu edersiniz arkadaşlar. Oyuna bu arada S iki G, e, ne onun ismi? Bir tane çocuk girmiş. S iki G Sasuke midir nedir? Bak şimdi gördüm. Nerede bu çocuk? Fake bu arada galiba. Aynen. E, neyse arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Bay bay kanka.